Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine krallık etkinliklerinin son iki haftasıyla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> haftanın altıncı günü şuradan şuradan. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü bu altıncı güne kadar seçemiyorsunuz arkadaşlar. altıncı günün etkinliği düşman öldür. Bak kale seferi düşman askerlerine saldır diyor. Yani krallık savaşı. İşte yedinci günü de yani yedinci güne girmeden önce kendini seçiyorsunuz. Bu altı üstteki altı etkinlikten bir tanesini yapmak için kendini seçiyorsunuz. Isınma turunda altıncı günde savaş yok. Onu da siz seçiyorsunuz ısınma turunda. Şimdi arkadaşlar bu ısınma turu olmayan e, hafta için açıklama yapacağım. Şimdi diyelim ki bugün altıncı gün, yani yedinci gün, altıncı gün fark etmez. Şurada özgürce gelişme yazıyor ama onu asker e, seferi, yani şu kale seferi seçtiğimizi düşünelim. Şimdi bugün savaşmak için, yani şurada günün etkinliğinde burada asker <clears throat> pardon. <clears throat> Bakın ben asker etkinliği seçmişim. Burada asker et değil de asker öldür olacak. Şimdi şu dokuz sandığı da almamışız. Onu da alalım. Bir kontrol edeyim. Fazla olmuş. Şimdi arkadaşlar sabah işte işte atıyorum cuma günü akşamdan yaptınız. Örnek veriyorum bunu. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece arkadaşlar. Bakın cuma'yı cumartesi bağlayan gece Türkiye saatiyle sıfır beş sıfır sıfırda bu savaş başlıyor. Örneğin siz e, kalkan bastınız savaş başlamadan önce ve savaş başladı. Burası benim kendi krallığım arkadaşlar. Bakın yüz bir. Şimdi savaş başladığında krallık geçişleri aktif oluyor arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz buradan. State yüz elli mesela bizim rakibimiz. Geliyorsunuz yüz ve yüz ellinci krallığa kale arıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela e, kalkansız aynı kendi krallığınızda savaşıyorsunuz ya. Kale arıyorsunuz aynı vurmak için. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Krallık savaşında geliyorsunuz, kalkansız bir kale buluyorsunuz. Yanına ışınlanıyorsunuz. Bakın şehri taşı diyorum. Bana katıl diyor. Katıl dersem benim kalem buraya taş taşıyabilirim.
Taşıyorsunuz, vuruyorsunuz arkadaşlar. Krallık savaşı sadece bu. Şimdi ama e, şöyle bir şey var. Krallık savaşı normal kendi e, savaşlarınıza benzemez. Çünkü orada hani müttefikleriniz var. Efendime söyleyeyim. E, güçlü kaleler belki size gel. Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada komple bir krallığa karşı savaştığınız için siz bu adama vurursanız, gelip buraya taşınıp vurursanız ve haberlere düşerseniz şuraya, buraya düşerseniz yüzde doksan dokuz sizin yanınıza düşman krallık başka siz yani görüyor sizin gücünüzü sonuçta. Haberlere çıkıyorsunuz ya, tıklıyor buradan mesela. Pozisyona bak diyor, görüyor senin gücünü. Senin gücünü gördüğü için senden daha güçlü olan bir adam da seni gö- görünce geliyor yanına hemen. Krallık puanı vermemek için. Kendi krallığını kaybetmemek için geliyor senin yanına, ışınlanıyor hemen. Bu sefer o da sana saldırıyor. Yani haberlere çıktığınız zaman çok dikkatli olmanız lazım. Hemen ya rastgele şehri taşınma kullanabilirsiniz. Ee, ya da normal şehri taşınma. Mesela e, ben geldim saldırıyorum atıyorum. Kalkansız bir kaleye. Saldırdım mesela buna. Haberlere düşmedim. O zaman saldırmaya devam ediyorum. Yalnız burada e, et, şurada krallık ve ittifak var ya, şu an ittifaksız kale olduğum için gözükmüyor. Bu saldırıları yapacağınız zaman krallığı açın ki sizin koordinatınızı mesela atıyorum sen gelmişsindir, bu ittifaka saldırmışsındır. O seni görmüştür, hemen krallığa paylaşır seni ki birisi gelsin sana vursun diye. Krallığı açıyorsun burada ki birisi senin koordinatını paylaşmış mı onu takip edebilmek için. Genelde ee, mesela bir gün öncesinden böyle kendinize şey yapın. Bir gün öncesinden demeyeyim de mesela cuma gününden. Arayın arkadaşlar. Böyle arayın. Atıyorum. Bunu mu gözünüze kestirdiniz? Kaydet. Bak bunu kaydediyorsunuz. Aramaya devam. Böyle sürekli arayın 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 arayın. Doldurdunuz diyelim ki burayı böyle. İşte sabah savaşacaksanız mesela atıyorum sabah savaşacaksınız. İşte bir saat iki saat öncesinden gelin arkadaşlar. Tek tek böyle bakın. Bakıyorum kalkan basmamış. Tamam bu dursun. Burada kimse kalmamış. Geliyorum hemen bunu siliyorum. Çünkü orada kimse yok. Buradan bakıyorum bu kalkan, kalkan basmamış. Bunları hep bu şekilde şu ilk sıraya koyun. Mesela geldiniz buna vurdunuz hemen. Buna vurdunuz. Bir iki kere vurdunuz. Haberlere düştünüz. Hemen geliyorsun buraya ışınlanıyorsun hemen. Bu sefer buna vuruyorsun. Haberlere düştün hemen bir tane daha vurdun diyelim. Hemen geliyorsun başka. Bu koordinatları sürekli bu şekilde takip yani geçin. Ee, bir de arkadaşlar krallık savaşı yaparken bakın şu konu. Ee, bakın burada ben hiçbir tanesini garnizona eklememişim. Bak şurada garnizona eklememişim.
Şimdi bunu böyle yaparsam benim bütün ordum, yani birisi bana gelip saldırı yaptığı zaman arkadaşlar, benden çok güçlüyse bütün ordumu bu hepsini birden kesebilir. Yani şurada bak yüz seksen üç, iki yüz doksan üç, işte üç yüz yirmi beş, bunların hepsini adama kestirmiş olurum. Burada ben en sağlam iki ordu diyorum. Yani en sağlam iki ordu veya işte kalenizde savunmada bekleteceğiniz tek ordu. Ya da hiçbiri yani arkadaşlar. Ya da hiçbiri yani ya bir kalenizin yanına birisi geldiği zaman zaten hemen hızlı hareket edip kaçın. Mesela ben burada mesela birine vurdum. Hemen birisi benim yanıma geldiyse tık hemen onun yanına geliyorum bir daha. Kaçıyorum yani, anladınız mı? Hemen ondan kaçıyorum. Bana saldıramıyor bu şekilde ışınlandığım zaman. Hemen yanına ışınlandıktan sonra bir de rastgele ışınma. Şu rastgele ışınmayı hızlıca tabii. Mesela şu şekilde hemen kullandınız. Bu, buraya ışınlanana kadar geliyorsunuz. Buradan bir de rastgele ışınma kullanıyorsunuz. Adam size saldıramadan ta nereye haritanın rastgele bir yerine sizi oynatmış oluyor. Bu, buna da şey yapın. Dikkat edin. Yani bu savaş taktikleridir bunlar. Dediğim gibi yani krallık savaşı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gün sabah mesela onlar da sizin krallığınıza geliyor. Yani siz illa onların krallığına gitmenize gerek yok. Mesela şu şekilde. <clears throat> Geldiniz. Kendi krallığınızdasınız. Haberleri takip ediyorsunuz arkadaşlar. Sizin bir eliniz böyle. Şimdi bu şekilde bekliyorsunuz. Haberlere hemen burada bir savaş mı çıktı? Tıklıyorsunuz direkt. Pozisyona bak. Mesela hemen buradan tıklıyorsun. Pozisyona bak. Adam burada saldırıyor mu? Hemen dibine ışınlanıyorsun. Vuruyorsun ona. Kendi krallığın puan yapmasın diye. Ben şahsen hep rakip krallığa gidiyorum ama e, krallıkta işte kale bulamadığınız zaman pusuya yatabilirsiniz bu şekilde. Özellikle e, geçmiş şeyinde şuradan şu etkinlik süresinin saati düştükçe e, eğer karşı krallık savunmadaysa etkinlik saatinin süresi git git yani azaldıkça mecbur geliyorlar onlar da sandık almak için. E, bir de arkadaşlar puan takası diye bir şey var. Şimdi mesela bu toplama var ya. Mesela buraya ben asker gönderiyorum. Ben buraya mesela şu ordumu gönderdim. Adam da geldi buraya kondu. O da benim şimdi takas yaparken kalkan, şimdi burada şeye saldırırken arkadaşlar ee, bu toplamaya saldırırken bunun üstüne tıklayıp toplaya tıklıyorsunuz. Rakip eğer bu düşman bir şey olsaydı topla yazacaktım. Bunu yaparsanız da kalkanınız düşer. Yani iki kişi adamla mesela herkesin paylaştığı bir yerde değil de mesela gidin işte atıyorum rastgele bir yer seçin kendinize. Geliyorsunuz buraya. Şimdi mesela şöyle yapayım daha kolay olsun. Şimdi şöyle atayım kendimi.
Ben buraya geliyorum. Mesela burada puan takası, bak mesela burada geliyorsunuz. Puan takası yazıyorsunuz, tamam mı? Gönderiyorsunuz, size birisi illaki ya da, ya da buradan ya da işte özelden mesaj atar. Adam buradan yazmışsa adama özelden buranın koordinatını verin. Bak adam da buraya gelsin. Adam da buraya gelsin, ışınlansın. Sen buraya gönder. Onu buna bu şekilde yaptırın arkadaşlar. Kurnazlık yapıyor bazıları. Şimdi sen buraya toplamaya gönder güçlü ordunu, en güçlü ordunu. O da buraya göndersin en güçlü, en güçlü ordusunu. Sen ona gönderirken ekipmanını çıkart. Tüm ekipmanı çıkart. Yanlış, yanlış çıkardım, pardon. Tüm ekipmanını çıkart. Ona da ekipmanını çıkartmasını söyle. Onun en güçlü ordusuna sen gönder ekipmansız. Mesela onun ordusu ne? İşte süvari. Süvariye piyade gönder ki piyade onun askeri senin askerini yensin. Yani o süvari gönderirse sen piyade gönder. İşte o okçu gönderirse sen süvari gönder. İşte okçu koymuşsa işte süvari, piyade koymuşsa e, okçu gönder. Yani bu şekilde onu yenemeyeceğin ordunu gönder. Ona da söyle aynı şekilde o da seni yenemeyeceği bir şekilde ekipmansız bir şekilde göndersin ki bu ordularınızı bir daha geri çekmek zorunda kalmayın. Puan takasını ben bu şekilde yapıyorum. Siz de bu şekilde yaparsanız kolay olur. Puan takasını genelde savaşmayan, işte böyle sürekli sabahtan akşama kadar kalkan takan krallıklar için yapabilirsiniz. Krallığınız gerideyken mesela şurada şöyle göstereyim. Şu şekilde krallığınız gerideyse sizin krallığınız e, puan takası yapmanızı istemez. Arada çok fark varsa sıkıntı yok ama arada işte mesela elli yedi, elli beş, elli altı gibi olduğu zaman puan takası yapmayın. Kendi krallığınızdakilerle ters ters düşersiniz. Krallık savaşları bu şekilde arkadaşlar. Geçişler pazar işte e, mesela bugün pazar. E, şuraya geleyim. Şurada pardon. Bu etkinlik bak yedinci günün etkinliği bittiği zaman, yani pazar günü artık bittikten pazartesiye bağladı, bağlayan gece saat beş olduğu zaman etkin, geçişler kapanır arkadaşlar. Kendi krallığınıza dönmüş olun o saatte. Krallık savaşları bu şekilde arkadaşlar. Krallık savaşlarında nap, nap diye bir şey yok. Önünüze gelen bütün kalelere saldırabilirsiniz. İşte e, bazen krallarınız, yani sizin kralınızla onların kralı anlaşma yapar. Mesela Cuma günü saat sıfır beş taht savaşının başladığı saatle e, krallık savaşının başladığı saat aynı arkadaşlar. Yani e, düşman krallık mesela yüz ellinci saate değil. yüz ellinci saate. Yani onlar bizden alamaz da biz onlardan alırdık isteseydik. Şimdi yüz ellinci saate buraya ışınlanıp tahtımızı alabilir arkadaşlar.
Yani anladınız mı? Krallık savaşıyla taht savaşının başladığı saat aynı olduğu için onlar buraya gelip tahtınızı ele geçirebilir ve şu krallık görevlerini bir hafta yapamazsınız. Artı e, şu bakanlıkları alamazsınız. Yani e, şu bakanlıkları alan takım kimse o biraz daha yavaş geliştirir. Artı adamlar e, size gıcıklık olsun diye gelir buradan mesela işte ordu saldırısını sizin düşürür. Burada hepsi bir oyuncu için arkadaşlar bunların. Mesela adam kim bakar cumartesi cumartesi günü bakar. Kimin çok savaştığına bakar arkadaşlar. Gelir o adamlara inadına burada bu, bu eksi buff'ları verebilir. Bu alttaki sekiz eksi sekiz tanesi eksi buff. Bak mesela hepsinin ayrı bir özelliği var. Eksi buff yani senin gücünü yavaşlatmak için verebilir bunları. Bunlar da artı buff'lar, bakanlıklar. Ama bunlar önemli değil. En önemli olan şey bunu bir hafta yapamamak. Yani krallık görevini bir hafta yapamamak çok kötü. Ee, kıta, şey anlaşmadan bahsediyorduk. Şimdi krallar genellikle anlaşır arkadaşlar. K Y için yani e, krallık savaşı için. Şimdi kimileri toplama yapan askerlere saldırmak yasak. İşte kimileri tahta saldırmıyoruz. Yani e, yüz ellinci statüye ışınlandınız. Bakın ben şöyle göstereyim. yüz ellinci statüye ışınlandınız. Hepsi kalkanlı ama saat sıfır beşte hemen mesela beş dakika sonra ışınlandınız, geldiniz buraya. Ama taht savaşı o sırada devam etti, devam ediyordur. Burada bir sürü kalkansız adam vardır. Burası kum sayılır. Kum denir arkadaşlar. Bu tahtın eti. Bakın mesela şöyle göstereyim. Şurasıyla şurasının rengi biraz farklı fark ettiyseniz. Bak şöyle şöyle daha iyi belli oluyor. Bu bu taraf kum. Yani tahta saldırı yok demişse kuma saldırı yok arkadaşlar. Kuma saldırı yok. Mesela tahtı birisi aldı. Mesela tahtı birisi aldı ama hala burada kalkansız adamlar var. Onlara vurmak serbest. Taht savaşı bitti sonuçta. Mesela bunlara vurmuşlar mı? Bak vurmuşlar mesela. Bizim arkadaşlarımız. Tahtın içi dediği yer bu kum arkadaşlar. Kum. Bu biraz daha koyu kahverengi olan şu kısım. Buralar. Yani bu e, belli şeye e, taht şey şuradan sistemden mesela hiç gelmemiş bizim kraldan. Anlaşma yapılırsa kral zaten bunu size toplu mesajla bildirir. Dikkat etmeniz gereken konular bu. Krallık savaşı bu arkadaşlar. Yani normal savaştan tek farkı rakip krallığa gidiyorsun. Rakip krallık sana geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey yani komple bir krallık olduğu için haberlere düştüğünüz zaman hızlıca hareket etmeniz yani. Yoksa başucunuzda birkaç tane kale birden size saldırmak için gelebilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepinize iyi şanslar.